Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir emanet videosuyla yeniden sizlerleyiz. Emanet dizisinin başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan gelen yepyeni kareleri sizler için sunuyoruz. Yeni bölüme özel fotoğraflar sizler için geliyor arkadaşlar. Umarım ki sizler de fotoğrafları sonuna kadar izleyip beğeneceksiniz. Beğenirseniz beğeni butonuna da tıklamayı unutmayın. Şimdilik herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.